Çünkü burası gerçekten yöneticiler burada diye söylemiyorum.
Really, I'm not telling this because the board members are here.
Güzel bir kulüp.
Because here is really a good club.
Siz daha iyisini hak ediyorsunuz.
You deserve better.
Umarım gerçekleştirirsiniz.
I hope you will manage to do it.
2,5 yıl kolay bir süre değil.
2.5 years is not an easy time.
Her birinizi çok kere üzmüş oldum yani.
I made each of you many times sad.
Yani birini 7 kere oynatmamışımdır, birini 12 kere oynatmamışımdır.
One of you I didn't make him play for 7 times, the other one 12 times.
Birini 8 kere erken almışımdır.
One of you I put him out early for 8 times.
Birini 20 kere geç oyuna sokmuşumdur.
One of you 20 times I put him late in the game.
Bu bir iki kere olmuyor ki, 2,5 sene olunca çok oluyor yani.
This is not happening for one time or two times because it's 2.5 years, so it happened a lot of times.
Bana kızgın olabilirsiniz.
Maybe you are angry to me.
Bu sene 3 oyuncumu ilk yarı oyundan çıkardım.
This year, 3 of my players, I put him out in the half time.
Ama sadece şunu bilmenizi istiyorum.
But I just want you to know this.
Hepsi benim futbol kararlarımdı. Doğrusuyla yanlışıyla.
All are my football decisions with the rights and wrongs.
Hiç kişisel olmadı.
It wasn't never personal.
Onun için ben teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum.
For that reason, I would like to say thank you, really.
Daha iyisini yapabilirdik. Olmadı.
We could do better, but it didn't happen.
Üzdüysem gerçekten istemeden olmuştur.
If I made you sad, really, it was not on purpose, so I beg your pardon.
Affınıza sığınıyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
I wish you.
Selam.